Soru bir, bakalım ne diyor? sıfır nokta iki molar N H üç çözeltisi var iki yüz mililitre bir kabın içerisinde. Diyor ki N H üç çözeltisine sıfır nokta bir molar H I çözeltisinden hangi yargılardan hangileri yanlış olur? yüz mililitre eklendiğinde tampon çözelti oluşur demiş. Sevgili çocuklarım, tampon çözelti nasıl oluşuyordu? Eğer bir çözeltinin içerisinde zayıf baz ile aynı çözeltinin içerisinde zayıf bazın tuzu bulunuyor ise ya da ne oluyordu arkadaşlar? Zayıf asit ve zayıf asidin tuzu aynı çözelti içerisinde bulunuyorsa bu çözeltilere biz tampon çözelti diyoruz. Şu yukarıda yazdığımız bazik tampondu, aşağıda yazdığımız ise asidik tampondu. Şimdi sıfır nokta iki molar iki yüz mililitre, yani kaç mol var arkadaşlar buradan? sıfır nokta dört mol var. Peki eklediğim ne kadar? sıfır nokta bir mol ağırlıktan yüz mililitre eklersen sıfır nokta bir çarpı sıfır nokta birden kaç mol yapar? sıfır nokta sıfır bir. Hocam bu rakamları nasıl bulduk? Burası sıfır nokta sıfır dört olacak. Molarte eşittir neydi? M bölü V. N'i çekecek olursak, yani mol sayısını çekecek olursak molarte çarpı hacim. Kabın içerisinde çözeltide sıfır nokta sıfır dört mol N H üç var. Birinci şıkta sıfır nokta sıfır bir mol ne ekliyorsun? H I ekliyorsun. E peki bu ikisinin tepkimesinden N H üç artı H I eşittir N H dört I oluşur mu? Peki bunlar ne kadar vardı? sıfır nokta sıfır dört. Bunlar ne kadar ekledik? sıfır nokta sıfır bir ekledik. E peki sıfır nokta sıfır bir girerse bundan da sıfır nokta sıfır bir girer. Kimden arttı? N H üçten sıfır nokta sıfır üç mol var. Ve bir de sıfır nokta sıfır bir mol ne oluştu? N H dört I, yani amonyum iyodür oluştu. Yani çözeltinin içerisinde hem amonyak hem de amonyum iyodür olduğu için tampon çözelti oluşur ifadesi doğru. dört yüz mililitre eklendiğinde, şimdi dört yüz ekliyorum. sıfır nokta dört çarpı sıfır nokta dörtten kaç mol yapar arkadaşlar buradaki <clears throat> H I'nın mol sayısı? N H I eşittir e, sıfır nokta sıfır dört. E, sıfır nokta sıfır dört sıfır nokta sıfır dört. Yani ikisinden de bitti. Sadece ortamda ne var? N H dört I kaldı. Doğru mu? Oluşan N H dört I var. Yani amonyum iyodür var. Ve amonyum iyodür de bir e, asidik tuz olduğu için hidroliz olur mu? Evet. Ve kim olur? Zayıftan gelen iyon hidroliz olur. Bu ifade doğru. bir litre eklendiğinde çözelti pH yediden büyük olur demiş. Olur mu? Bir kere asit çözeltisi ilave ediyorsun. dört yüz mililitre eklediğinde tam nötralleşme gerçekleşiyor. Üzerine çıktığın anda artık ortam asit olacağı için üçüncü ifade yanlış. pH'in yediden küçük olması lazım. Cevabımız Ceyhan. Soru iki. Bakalım ne diyor? İyonlaşma yüzdesi yüzde sıfır nokta bir olan H X asidi ile çözeltisi elektriği iyi ileten Y O H bazı aynı kaptaki saf suda çözülüyor. Tamam. yüzde bir iyonlaşan yani zayıf asit var arkadaşlar. Bir de iyi ileten yani kuvvetli baz var. Peki ikisinin tepkimesinden oluşan Y X tuzu bazik tuz değil midir arkadaşlar? Baz kuvvetli olduğu için. Bazik tuz. Peki hocam nereden anladık kuvvetli olduğunu? İyi iletiyorsa arkadaşlar çok iyonlarına ayrışıyordur. yüzde yüz iyonlarına ayrışıyordur. Dolayısıyla da kuvvetlidir.
Peki tepkimesi gerçek, buna göre tepkimede bir mol Y O H artarsa çözelti pH değeri yediden az olur. Peki Y O H çözelti baz. Ondan artarsa ortam bazik olur. Bazik ortamlarda pH yediden büyüktür. Onun için birinci ifade yalan. Tepkimede H X artarsa tampon çözelti oluşur. Evet, çünkü bu ikisinin tepkimesinden bir Y X tuzu oluştu mu? Bir de ortamda H X artarsa zayıf asit ve zayıf asidin tuzu eğer aynı çözeltide bulunuyorsa veya zayıf baz ve zayıf bazın tuzu aynı çözeltide bulunuyorsa buna tampon diyor. Dolayısıyla bu ifade doğrudur. Kaba ilave edilen H X ve Y O H'ın mol sayıları eşitse, e, mol sayıları eşitse birebir reaksiyona giriyor zaten bak. bir mole karşılık bir mol. Yani bunlardan artan olmaz. Sadece ortamda tuz oluşur ve tuz oluşan tuz nedir arkadaşlar? Bazik tuzdur. E, bazik tuz olduğuna göre hidroliz olur. Peki kim hidroliz olacak? Zayıf asidin konjüge bazı. Yani burada hidroliz olan X olacaktır. E, üçüncü ifade doğru. Doğrudur sorduğu için cevabımız Edirne. Soru üç. Bakalım ne diyor? H B artı K O H. H B zayıf asit. K O H en kuvvetlilerinden kuvvetli baz. O zaman oluşan tuz nasıl bir tuz arkadaşlar? Bazik tuz. Buna göre çözelti ile ilgili hangileri doğrudur? H F ile K F karışımı tampon çözelti oluşturur. H F ile K F, evet, zayıf asit ve zayıf asidin tuzu eğer aynı çözeltide bulunuyorsa ya da zayıf bazla zayıf bazın tuzu aynı çözeltide bulunuyorsa tampondur. Onun için birinci ifade doğru. Flor eksi iyonu ortak iyon etkisi yapar. Evet, flor eksi dediğimiz şey hani şu zayıf asidin konjugesi oluyordu ya, o da hidroliz oluyordu ya, ondan dolayı ortak iyon etkisi yapar ifadesi doğru. Çözeltiye bir miktar asit eklenirse pH çok fazla değişmez demiş arkadaşlar. Neden? E çünkü ortamda H F var, arttığını söylemiş. E bir de K F var arkadaşlar, yani tampon çözelti. E tampon çözeltilerin zaten en temel özelliği o. E, az miktarda asit ya da baz ilavesiyle pH'i değişmeyen çözeltilerdi. E, dolayısıyla bu ifade de doğrudur. Doğrudur sorduğu için cevabımız Edirne. Soru dört. Bakalım ne diyor? Aşağıdaki bileşik çiftlerinden hangilerinin sulu çözeltileri karıştırılırsa tampon çözelti oluşmaz. Nasıl oluşuyor tampon çözelti? Eğer bir çözeltide zayıf asit ve zayıf asidin tuzu aynı çözeltide bulunuyorsa buna asitik tampon diyorduk. Eğer zayıf baz ve zayıf bazın tuzu aynı çözeltide bulunuyorsa bu ise bazik tampon. Bu kurala uymuyorsa tampon oluşturmaz. Mesela uymayan kim? Aha buradaki Ceyhan'daki değil mi? Ceyhan'da kuvvetli baz ve kuvvetli bazın tuzu olmaz. Zayıf olacak arkadaşlar. Diğerlerinde hep bak H C'ne zayıf, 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 zayıf ve onların tuzları var. Ama Ceyhan'da kuvvetli baz var. Cevabımız Ceyhan. Soru beş. Bakalım ne diyor? Yukarıdaki eşit derişimli ve hacimli çözeltileri verilen maddelerden, maddelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş.
Eşit derişimli ve hacimli. Peki bir molar bir litre alsam var mı bir sakıncası gençler? bir molar bir litre alıyorum ikisinden de. Peki şu vatandaş da zayıf. Bu vatandaş da zayıf. Ama bu baz, bu ne? Asit. Bu asit olduğu için pH'i yediden küçüktür arkadaşlar. Bu ise e, pH'i yediden büyüktür. H artı derişimleri tabii ki asit çözeltisinin daha büyük olacağı için A şıkkı doğru. Tesir değerliği bir eşittir ikidir. Tesir değerliği dediğimiz şey ne? Suda verdiği H artı sayısı asitlerde, bazlarda ise O H sayısı. Hidrojen sayısı üç. Ama bu N H üç suyun içerisine attığın zaman ne oluyordu hatırla. Buradan N H dört artı artı O H eksi şeklinde iyonlarına ayrışıyor. Bir tane O H verdiği için bu N H üçün tesir değerliği birdir. Ama H üç P O dördün tesir değerliği üçtür. Onun için bu ifade yanlış. O H derişimleri ise tam tersi olacak. iki büyüktür birden. Çünkü ikinci çözelti baz çözeltisi. Ee, doğru. pH değerleri iki büyüktür bir. E, bu baz, bu asit doğru. Çözünen mol sayıları bir eşittir iki. Ha bak şimdi çözülmüşten neye bakacaksınız? Molarite eşittir M bölü V. Çözünme ayrı bir şey, iyonların ayrı bir şey. Çözülmüş maddenin mol sayısını direkt bu formülden molarite ile hacmi çarparak bulacaksın. E bir mol, buraya bir molar bir litre demiştik. bir mol bir mol. Dolayısıyla eşittir ifadesi doğru. Yanlışı sorduğu için cevabımız Bursa. Soru altı bakalım ne diyor? X O H eşittir X artı artı O H eksi iyonlaşma denklemi verilmiş suyun içerisinde. Delta H küçüktür sıfır, egzotermik olduğunu unutmuyoruz. Bu durumu gördüğümüzde ne yapıyorduk? Şuraya bir tane ısıyı yapıştırıyorduk hemen. Peki buna göre hangisi yanlıştır? Bir kere sevgili çocuklarım, eğer bir iyonlaşma denkleminde şu çift yönlü ok varsa, yani denge varsa tamamının iyonlarına ayrışmadığı anlamına geliyordu ki bu da zayıf baz ya da zayıf asidi işaret ediyordu bize. Onun için A şıkkı doğru. Peki baz derişimi X O H derişiminden büyüktür. Bunu nereden anlayacağız? Şöyle düşünebiliriz gençler. X O H'ın iyonlaşma denklemi şuraya tekrar yazalım bakın. X artı artı O H eksi. Peki denge durumundan hani şöyle yapıyorduk ya. Başlangıç, tepkime, denge diyorduk ya. Peki mesela burası kaç molar olsun? bir molar olsun. Eksi x kadar iyonlarına ayrıştığını düşünelim. Buradan x, buradan x kadar oluşuyordu. bir eksi x kaldı. X buradan x buradan oluştu. Ve bunun K bazlık sabitini yazarken x kare bölü bir eksi x diyordunuz ki şuradaki x'i ne yapıyorduk? İhmal ediyorduk. Sebep hocam? Sebebi neydi hatırlayın? İyonlaşan kısım. Bakın buradaki x'e iyonlaşan kısım demiştik. İyonlaşan kısım iyonlaşmadan çözünen kısım yanında ihmal edilecek kadar küçüktü. Dolayısıyla çözeltinin içerisindeki baz derişimi çözeltinin içerisindeki O H derişiminden çok çok daha fazlaydı. Hatta hatırlayın bu zayıf asit ve bazların iyonlaşma yüzdeleri oldukça düşüktü. yüzde bir civarındaydı gençler. Tamam. Dolayısıyla bu ifade doğrudur. Su ilavesi ilave edilirse O H iyon derişimi grafiği şekilde iki gibi olur. Peki su ilave ettiğimizde nasıl düşünüyorduk? Hacmi arttırıyorduk, doğru mu? Hacmi arttığı için bütün türlerin derişimi azalıyordu. Yani hem girenlerin, reaksiyona girenlerin hem de ürünlerin derişimleri azalıyordu.
Ama ürünlerde iki tür madde olduğu için oradaki toplam azalma miktarı girenlerdeki toplam azalma miktarından daha fazla. E, Le Chatelier ne demişti? Yapılan etkiyi azaltacak yönde tepki ver. Sen şimdi ürünlerinkini daha çok azalttığın için denge onları arttırabilmek için ürünlere doğru kayar. E peki ne oldu? Önce su ilave ettim. Hacim arttığı için derişim bakın ne oldu? Azaldı. Sonra denge ürünlere kaydığı için X O H bir miktar daha parçalandı ve bir miktar O H oluşturdu. O H'ın derişimi tekrar arttı. Dolayısıyla grafiğimiz doğru. Sıcaklık düşürülürse hem pH hem de iyonlaşma yüzdesi artar. Sevgili gençler bak ısıyı buraya yapıştırdık ya. Düşürüyorum sıcaklığı. Le Chatelier ne yapacak? E, Le Chatelier'e göre denge ne yapacak? Denge bunu artırmak için yine denge ürünlere kayacak arkadaşlar. Peki dengenin ürünlere kayması ile O H'ın derişimi ne yapar? Hemen yazalım şuraya. O H'ın derişimi artar. E, O H'ın derişimi artarsa H artının derişimi azalır. H artı azalırsa pH ne yapar arkadaşlar? Artar. Peki pH arttı mı? Evet hocam. Peki iyonları e, dengenin ürünlere kayması demek şu demek değil miydi gençler? Buradaki çözünmüş ama iyonlarına ayrışmamış bir miktar daha bazın iyonlarına ayrışmasıydı. Dolayısıyla da iyonlaşma yüzdesi de artmış oldu. Bu da doğru. Su ilavesiyle iyonlaşma yüzdesi artar, doğru. Ama ve lakin K B. K B dediğimiz bazlık denge sabitiydi ki K B yani büyük K, K B, K A, K S U, K H fark etmez. Denge sabitleri sadece hatırlayın sıcaklıkla değişiyordu. Sıcaklık değişmediği için bu ifade yanlıştır. Cevabımız Edirne. Soru yedi. Bakalım ne diyor? Metil oranj asidik ortamda kırmızı, bazik ortamda sarı, nötr ortamda ise turuncu renk alan bir indikatördür. Tamam, vermiş yukarıda. yirmi beş santigrat derecede H N O üç çözeltisi N A O H ile titre edildiğinde aşağıdaki eğri elde ediliyor. Bak pH başlangıçta kaç? P O H on iki. O zaman pH kaçtır? iki. pH iki ise demek ki bu çözeltinin pH'i eşittir iki ise H artı derişimi kaç molardır arkadaşlar? on üzeri eksi iki molar. Tamam. Kaç mililitre eklediğimizde tam nötralleşme gerçekleşmiş? elli mililitre. Buna göre hangileri doğru? Başlangıçta H N O üç çözeltisi iki molar olup çözelti e, kırmızı renklidir demiş. Bir kere iki molar değil. on üzeri eksi iki molar. Onun için birinci ifade yanlış. Dönüm noktasında çözelti turuncu renklidir. Dönüm noktası tam nötralleşmenin olduğu nokta. Şu, şurası var ya, şuraya A noktası de, A noktası dönüm noktasıdır işte. E peki bu A noktasında nötrse nötr ortamda hangi renk alıyor? Turuncu. Onun için ikinci ifade doğru. Çöze, nötr çözeltiye kırk mililitre daha N A O H eklenirse çözeltinin rengi sarı renkli olur. E peki kırk daha ilave ettik, pH yedinin altına düştü mü? Yani pardon P O H yani çözelti ne oldu? Baz oldu. Bazdan fazla geldiği için. E, bazik bölgede hangi rengi alıyor bakıyorum. E, bazik ortamda sarı rengi alıyormuş. Dolayısıyla bu ifade doğrudur. Hangileri doğrudur diye sorduğu için cevabımız iki ve üçtür.
Soru sekiz. Bakalım ne diyor? Oda sıcaklığında kuvvetli baz olduğu bilinen B O H iki kullanılarak sıfır nokta bir mol çözünen e, içeren iki yüz mililitre çözelti hazırlanıyor. Tamam. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? Hemen bu tuzu bir iyonlarına bir ayrıştıralım gençler. B O H ikiyi aldık. İyonlarını ayrıştırdık. B artı artı iki tane O H eksi oluştu mu gençler? E peki şimdi çözünen sıfır bir, hacim sıfır iki. O zaman buranın molaritesi eşittir sıfır nokta bir bölü sıfır nokta ikiden e, bir bölü iki yani sıfır nokta beş molar geldi mi? Çözelti sıfır nokta beş molar. E peki bir iyonlarını ayrıştığında kuvvetli olduğunu söylüyor. Tamamını iyonlarını ayrıştıracaksınız. iki oluşuyorsa sıfır nokta beşten bir molarlık oluşur. E bir molar O H varsa çözeltinin içerisinde eksi logaritma birde ne yapar? sıfır yapar. P O H sıfır yapar yalnız, dikkat et. P O H sıfır ise, P O H sıfır ise pH kaçtır? on dörttür. Yani birinci ifade yalan. pH sıfır olan H N O üç çözeltisinden sıfır nokta iki litresiyle tam nötralleşir. E bu baz. Buradaki gördüğünüz gibi O H'ın derişimi bir molardı. E pH'i sıfır olan demek kaç molar demek? bir molar. bir molar iki yüz mililitre ve O H derişimi bir molar iki yüz mililitre. Olur mu? Evet olur. Niye olmasın? Sıkıntı yok. Doğrudur. Çünkü H artı ile O H birbirine eşit olacak. iki molar beş yüz mililitre H iki S O dört çözeltisiyle titre edilirse eşdeğerlik noktasına ulaşır. Ne demek bu? Eğer bunu yukarıdaki çözeltiye koyduğun zaman koyarsan eğer ne oluyor? Ee, H artı sayısı O H sayısına eşit. iki çarpı sıfır nokta beş çarpı bu tesir değerliği kaç? iki. Ne yaptım burada? Molarite çarpı hacim çarpı tesir değerliği yaptım ki neyi bulacağız buradan? H artının mol sayısını. O da eşittir ne çıkar arkadaşlar? iki çarpı sıfır beş bir, bir çarpı ikiden iki mol geldi. Ama buraya geldim. sıfır beş çarpı sıfır iki çarpı sıfır beş çarpı sıfır iki sıfır bir çarpı ikiden sıfır nokta iki mol var arkadaşlar buradaki O H'ın derişimi. Ya da bir çarpı sıfır ikiden sıfır nokta iki mol var. Ekledin ne? iki mol. Olur mu? Hayır. Eşit değil. Doğrudur sorduğu için cevabımız Bursa. Soru dokuz. Bakalım ne diyor? pH eşittir on dört olan baryum hidroksit çözeltisinin üç yüz mililitresinin eşdeğerlik noktasına ulaşması için. Bak pH'i on dört ise pH eşittir on dört ise P O H'ı kaçtır gençler? sıfırdır. P O H sıfır ise O H, de, O H derişimi kaçtır gençler? O H eksi derişimi eşittir e, bir molardır. Tamam. Ve bu çözeltiden üç yüz mililitresinin, e, bundan üç yüz mililitre alırsan o zaman O H'ın mol sayısı ne çıkar arkadaşlar? Molarite çarpı hacim bir çarpı hacim kaç? sıfır nokta üç, sıfır nokta üç mol geldi değil mi? Tamam. Peki üç litre H C L O dört çözeltisiyle titre ediliyor. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? Eşdeğerlik noktasına göre diyor. E peki şunun şimdi derişimine molarite diyelim. Ne olduğunu bilmiyoruz. O zaman bundan gelen H artının mol sayısı eşittir. Molarite çarpı üç çarpı tesir değerli bir olduğu için çarpmaya gerek yok. Eşittir. Kaça eşit olacak? sıfır üçe. Niye hocam bu ikisine eşit? Çünkü eşdeğerlik noktası ne demek? H artı sayısının O H sayısına eşit olduğu nokta demektir. E peki buradan molaritesi kaç gelir gençler bu çözeltinin? sıfır nokta bir molar. Şu çözelti sıfır nokta bir molar geldi.
Peki sıfır virgül bir molar H C L O dörtte H artı derişimi ne kadardır arkadaşlar? sıfır nokta bir molarlık H C L O dörtte yüzde yüz iyonlarına ayrıştığı için şuradan ne oluşturacak? H artı artı C L O dört eksi oluşturacak. E burası da o zaman sıfır nokta bir molardır. Yani on üzeri eksi birdir. Dolayısıyla pH'i on üçtür. Pardon, pH'i birdir. P O H'ı on üçtür. Oluşan baryum klorür tuzu hidroliz olur demiş. Bu ifade yalan. Çünkü baryum hidroksit de kuvvetli. E bu vatandaş da kuvvetli. Her ikisi de kuvvetli olduğu için oluşan tuz nötr. Nötr tuzlar hidroliz olmaz. elli mililitre daha H C L O dört ilave edilirse tampon çözelti oluşur. Bu da külliyen yalan. Neden? Çünkü e, tampon çözelti oluşabilmesi için zayıf asit ya da zayıf baz gerekiyor. Yani e, zayıf asit ve zayıf asidin tuzu, zayıf baz ve zayıf bazın tuzu. Bunlar aynı çözeltide bulunuyorsa bunlara tampon diyorduk biz. Ama burada zayıf olan yok ki zaten. Dolayısıyla bu ifadeler yanlış. Doğru cevabımız yalnız bir, yani Adana. Soru on. Bakalım ne diyor? Kuvvetli bir asit olan H N O üçün sıfır nokta sekiz molarlık sulu çözeltisine üç buçuk litre su ilave edildiğinde son çözeltinin P O H değeri on üç oluyor. Bak şimdi kardeşim, H N O üç çözeltisi bir kere asit. Ama bize ne vermiş? P O H'ı vermiş. O zaman P O H'tan gitmememiz lazım. Asit olduğu için pH'tan gideceksin. pH kaç gençler? bir. E pH bir ise H artı derişimi kaç? sıfır nokta bir. Yani bu çözeltinin derişimi sıfır nokta bir molar. Tamam. Olmuş. Ne zaman? Son durumda. Başlangıçta kaç molarmış? sıfır nokta sekiz molar. O zaman su ilave ettiğimize göre hacimi artırıyor, seyreliyor değil mi? Hatırlayın karışımlar konusunda sıvı çözeltilerde M bir çarpı V bir, M iki çarpı V iki demiyor muyduk? E başlangıçta molaritesi sıfır nokta sekiz çarpı hacime V diyelim arkadaşlar. Eşittir. Molarite sonu kaç bulduk? sıfır nokta bir çarpı üç buçuk litre su ilavesi ile demiş. O zaman şöyle diyecek miyiz? V artı üç buçuk diyecek miyim arkadaşlar? Peki buradan sıfır nokta sekiz V eşittir sıfır nokta bir V artı sıfır nokta otuz beş mi geldi? At bunu bunu bu tarafa bu tarafa, şunu sıfır nokta yedi V eşittir sıfır nokta otuz beşten V eşittir sıfır nokta beş, yani beş yüz mililitreymiş. Tamam. Şu çözelti sıfır nokta beş litre oldu mu? Neyi soruyor şimdi bize gençler? Ee, bu çözeltinin tam olarak nötrleşmesi için sıfır virgül iki molar kalsiyum hidroksit çözeltisine kaç litre geldi? Şimdi şu çözelti, başlangıçtaki çözeltideki H artının mol sayısını hesaplıyor. sıfır nokta sekiz çarpı sıfır nokta beş çarpı tesir değerliği kaç? bir. Doğru mu? sıfır nokta sekiz çarpı sıfır nokta beş ne yapar? sıfır nokta kırk yapar arkadaşlar. Yani sıfır nokta dört yapar o da. sıfır nokta dört. Tamam. Şu ne? sıfır nokta dört mol çarpı bir tesir değerli. Peki O H'ı hesaplayalım şimdi. sıfır nokta iki çarpı hacmi soruyor zaten bana. V diyelim. Çarpı tesir değerli kaç arkadaşlar? iki. Buradan sıfır nokta dört V eşittir sıfır nokta dörtten V eşittir birdir. Cevabımız Bursa'dır.
Soru on bir, bakalım ne diyor? Oda koşullarında tesir değerliği bir olan kuvvetli asit ya da kuvvetli baz bulunmakta olan kaplarla ilgili yukarıdaki bilgiler verilmiştir. Buna göre tamamen karıştırıldığında son karışımın P O H değeri, dikkat edin P O H, hangisi olamaz? Gençler şimdi pH on üç ise P O H değeri kaçtır bu çözeltinin? P O H değeri bir. Yani bu çözeltideki O H eksi derişimi kaç olsun? E, sıfır nokta bir olur. Doğru mu? Kaç olsun değil, sıfır nokta bir olur. pH sıfır ise buradaki H artı derişimi nedir arkadaşlar? H artı derişimi dediğimiz bir molar olur. Peki çözeltilere birer litre desek var mı bir sakıncası? Yok. E peki buradaki bu çözeltideki H artının mol sayısı buradaki O H'ın mol sayısından fazla. E şimdi bunu karıştırdığımızda karıştırdığımız H artı fazla gelmeyecek mi gençler? Dolayısıyla son çözelti nasıl bir çözelti olacak? Asidik çözelti olacak. Asidik çözeltilerde de pH yediden küçüktür. Ama burada P O H'ı sormuş. O zaman e, P O H ise yediden büyük olacak. Doğru mu? Peki buna göre e, on bir olma ihtimali var. yedi veya dört olma ihtimali yok. Dolayısıyla doğru cevabımız ne olur gençler? Edirne. Soru on iki, bakalım ne diyor? yirmi beş santigrat derecede dört yüz mol, e, mililitre H I çözeltisinin lityum hidroksit ile titrasyonundaki grafik verilmiş arkadaşlar. Buna göre şimdi bir kere pH başlangıçta kaç? bir. Yani daha lityum hidroksit eklemeye başlamadan önce pH bir ise demek ki bu başlangıçtaki H artı derişimi kaçtır arkadaşlar? sıfır nokta bir. Yani on üzeri eksi bir. Bunun eksi logaritmasını alırsam bir çıkar. Peki şimdi çözeltimiz sıfır nokta bir molar ya. H I çözeltisi bir molardır demiş, yalan. Lityum hidroksit çözeltisi sıfır nokta bir molardır. Peki şimdi bak H I'dan gelen e, H artının mol sayısını hesaplıyorum. N H artı eşittir sıfır nokta bir çarpı sıfır nokta dört çarpı bir. O da ne yapar? sıfır nokta sıfır dört yapar. Şimdi lityum hidroksite geldim. Kaç litre eklendiğinden tam nötralleşme olmuş? dört. E peki dört litre lityum hidroksit eklediğin anda H artı ile O H birbirine eşit oluyor. Peki şimdi ben bu vatandaşın molaritesine M diyeyim. O H'ın mol sayısı ne gelir o zaman? Molarite çarpı hacim kaç? E, dört litre ilave ettik. Çarpı dört litre çarpı tesir değerli bir. Bu da dört M geldi mi? dört M eşittir sıfır nokta sıfır dörtten M eşittir molarite eşittir kaç geldi gençler? on üzeri eksi iki. Ee, buna göre sıfır nokta bir molardır. Bu da yalan. Eklenen lityum hidroksit çözeltisinin pH değeri on ikidir. Şimdi bak bu bulduğumuz neydi? O H derişimiydi. E peki o zaman P O H kaç geldi? iki. E P O H iki ise arkadaşlar pH kaç gelecektir? on iki gelecektir. Üçüncü ifade doğrudur. Yanlışı sorduğu için cevabımız bir ve iki yani Denizli'dir diyoruz.